Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Blockman Go oynuyoruz ve yanımda Berkay var. Hoş geldin Berkay. Hoş bulduk Berkay. Bugün <laughs> arkadaşlar kanalımızın efsane serilerinden Blockman Go ve Bedwars oynuyoruz.
Hoş bulduk Eren.
Yanımda Berkay var.
Tamam, hoş bulduk dedik de.
Arkadaşlar bugün Bedwars oynuyoruz. Kanalımızın efsane serilerinden olan. Hemen ben hızlıca şu elmas demirlerden oynayayım arkadaşlar. Oyunu unutmuşum ya. Demire elmas dedim yanlışlıkla.
Hey ya, ben de unutmuşum.
Şimdi hemen buradan alamıyoruz. Makas almam gerek.
Şu dingil yol yapıyor bak.
Bu buraya gitsin. Bir tane makas aldım. Arkadaşlar az önce ben iki tane kutu açtım ve patlayan bombadan çıktı ve şey çıktı. Merdiven çıktı. Merdiven. Evet arkadaşlar bugün Blockman Go oynuyoruz.
Evet.
Yeah.
Elmasları aldım, kaçıyorum. Elmasları aldım.
Kaç? Run.
Kaçmıyor.
Buradan 64 1 48 daha. Arkadaşlar bana noob diyenler var. Gelsin vs atalım onlarla. Ama Minecraft'a gelsin.
<laughs> Haha, ezik.
Ha Minecraft'a Blockman Go ne sanki?
Şimdi
Zenginler Minecraft oynar, ben yani.
neyi açıyoruz? Çeşmeyi açtım.
Ne var? Ne çeşmesi? Çeşme ne?
Ekip yönleri kalıcı olarak Regeneration.
Yenilenme cahil.
Çeşme yazıyor orada, Türkçelenmiş.
Ha bizim adam kırmaya gidiyor arkadaşlar. Salak, hızlı yapsana yolu. Arkadaşlar mal bu.
Lütfen ekip üyelerine doğru konuş.
Anlaşıldı. Arkadaşlar buna bir oynamayı öğreteyim ben. Şöyle bir yol yapalım. Çünkü burada Blockman Go Pro'su var. Yeah. Arkadaşlar şimdi bunu böyle atıyoruz. Sonra koşuyoruz yatağa doğru ve kırıyoruz. Çık lan önümden. Arkadaşlar çok çabuk kapattılar ama kırdım ben. Bunun için 500 milyon like atın.
Yeah.
Ölmeden önce son fotoğrafımız.
500 çok hadi be.
Tamam hadi 499 olsun.
Boş yapma.
Boş sensin.
Maviler mi kırdık?
He.
Öldüreyim mi?
Öldür koş run. Ben kırdım yani. Söyleme sahip.
Düştüm.
Öldü arkadaşlar. Sol üstte bakın. Noob. Hop.
İnsanlarla dalga geçmiyorum.
Aa, adamlar AFK. Ya sen bunlara nasıl öldün lan?
Avans verdim.
Aa. Aga be, son adamı da öldürmek istemiyorum biliyor musun?
Bilmiyorum.
Ama öldürdüm. Buradan şöyle bir demirleri alalım. Evet arkadaşlar, şimdi ortaya gideceğiz. Böyle mavilerin yünleriyle gidelim. Ama benim kazma almam lazım. Berkay almam lazım arkadaşlar.
Çok komik.
Evet, komik diyenler 5 yazsın. 5 5 yorumları 5'e doldurun. Ha, bir tane 5 gördüm, kalp koyacağım. Hem bir tane yün alalım. Bir de altın elma. Şuradan dönelim. Şuraya girelim. Merdivenleri buraya at.
Obsidyen mi yapsak?
Hazırım.
Ne yapalım?
Sen ortaya git, şey al. Emerald.
Tahta yapalım.
Tahta getireceğim ben şimdi. Tahta getiriyorum yolda. Arkadaşlar orada yolumuzu kapattılar. Ben de geri döndüm. Şöyle bir atlayalım. Hop. Geliyorum. Bunu alalım. Bu yolu kim yaptı ya? Hangi terbiyesiz?
Ben olabilir.
Kendini nasıl da biliyor arkadaşlar. O yüzden bu videoya 148 milyon like atın. Şu tahtaları alalım.
Tahtayla kapattım ben.
Gel bunlarla da kapat.
Ver. Nereye koydun?
Attım bir yere. Orada, burada, burada, burada.
Nerede?
Burada koş. Adamlar alacak.
Aldım ben. Aldım ben.
Aldılar ya.
Ben aldım la.
Adamlar dedim, sen adam mısın?
Hey.
<laughs> Bunun için like atın.
Haberi de var istenmez.
Bu çeşme diye bir şey var arkadaşlar burada. Berkay demiş de inanmamıştım.
Dedim dedim ne oldu o şimdi bak demişler, adam mezarına yazmışlar.
Bak ne oldu şimdi?
Şöyle. Son videomuzu izlemeyi unutmayın. Ortaya yol yapmak yok. Buradan gideceğiz. Ha, şey unuttum, şey unuttum. Şey. Kılıç. Set yapmadım bugün arkadaşlar hiç.
Hiç adamlar gelmiyor ya.
Baktılar burada ben varım. Vazgeçtiler. Bir tane bundan, zırh olarak da bundan. Hadi gidelim.
Kimse kıramayacak bizi.
Hazırım. Tabii ya, taş gibi şey yapmış oraya Berkay. Ha, biri beni davet etti.
Biri düştü. Hayır.
O kim arkadaşlar, ben tanımıyorum.
Hangi İrem bilmiyorum.
Haha. Sen konuşma, sus.
Sen konuşma sonra.
Arkadaşlar kulübümüze gelmeyi unutmayın. İsmi YT, büyük YT arkadaşlar. Sonra yan çizgi, ondan sonra Turunçgil oyunda.
Crazy Boy alt tire.
Aa, öleceğiz, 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 öleceğiz. Arkadaşlar ölüyorum. Aşağı atlayacaktım, atlayamadım.
Öleceğim, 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 öleceğim.
Evet arkadaşlar ya, biraz iyi oynayalım hadi. Ortaya yol yap ya.
Yapayım mı?
Yap ya.
Hemen kırarlar.
Kırarlarsa kırsınlar. Ben de onları kırar. Oha. İnek var burada, gel.
Şu an gelemem. Çok önemli işim var.
Bak buraya bir tane sarı blok koydum base'in yanına. Oradan karşı base'e bak. Baktın mı? Biri öldü. Son fier öldü arkadaşlar. Tek bizim kırdığımız adamlar gitti. Herkes yaşıyor. Olamaz.
Şu öteki elmasa da mı yol yapsak? Ne yapsak ya?
Sen yap.
Peki.
Ben ortaya gideceğim.
Her yere yol olunca ölüyoruz ama ya.
Kötü bir şey olmaz. Aa, burada ikizi gördüm arkadaşlar. Lan bizi kırıyorlar. Oha arkadaşlar. Arkadaşlar bizi kırıyorlar. Adamlar gelmiş. Görünmezlik geçmiş.
Açık değil, açık değil, açık değil.
Ha, açık açık açık. Kapattım ben.
Nere açık?
Lan çabuk gel. Adam doğdu. Adam geldi. Adam geldi.
Düştü adam.
Öldü mü? Öldü mü? Öldü mü?
Şuradan biri düştü. Lan nerede bu?
İçeri girmiş olabilir.
Aa aşağıda bak. Yeşil bak.
Bakayım.
Şurada.
Ha, kafasını atlayacağım ben onu şimdi.
Aa düştüm.
Hoppa. Ne oldu lan? Şuradan ona bir gülücük yapalım. Ha ha ha.
Gülücük yaptık arkadaşlar ona. Bizi kırmaya çalışıyordu. Yeşilli o değil mi?
Oha sen ölmedin.
Yo ben proyum oğlum. Son anda kapattım arkadaşlar önünü. Şimdi şey yapmamız gerek. Yeşilleri kırmamız gerek.
Aynen.
Onun için yeşillere gidiyoruz.
Bize gelecekler yol da yok ya.
Aa, yeşiller oradan yol yapıyor. Yan taraftan gelmişler. Elmasların oradan. Arkadaşlar son anda gördüm görünmezliği ya. Aslında bakmayacaktım da. Orada bir tane bug olmuş olabilir diyecektim. Ama demedim. Ha, bir tane zümrüt aldım. Bir tane aldım. İki tane oldu.
Ama ortaya niye yol yaptın ya?
Korkuyorum korkuyorum. Bir tane daha alacağım gideceğim. Şey alırız.
Kırmızılar kesmiş. Haha.
Yeşillerle vs atacağız sanırım. 4 tane şeyim var, geliyorum. Geliyorum arkadaşlar. Şöyle kapatalım. Aa, yolumuzu kırmışlar.
Ben kırdım.
<laughs> Niye kırıyorsun?
Ya bunlar hep burada bekliyor. Bak sinirleniyorum ha. Bir işe yaradıkları yok.
Ben o kadar sana şey getiriyorum. Neredesin lan?
Buradayım.
Sandığa bak.
Yok ne yapayım ben onları.
Lan şeye koydum. Obsidyen al.
Açamıyorum.
Al. Aldın mı?
Aldım 4 tane.
Tamam. 4'ten olması gerekiyordu arkadaşlar. Bak yeşillerle vs atacağız. Hadi yeşilli gel bakayım buraya. Arkadaşlar benim tutuyorsunuz yeşillerimi, yazın yorumlara. Tabii ki beni tutacaksınız.
Adam geldi, adam geldi, adam geldi. Ayak izi gördüm. Ayak izi gördüm.
Şeyi sen...
Burada, burada, burada.
Ha, geliyorum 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 arkadaşlar, kırılmamamız lazım. Nerede nerede nerede? Ha orada orada kır. Ha şeyin üstünde.
Burada. Arkaya kaç.
<laughs>
4 tane emerald'ım var benim.
Bende de var. Bende de tam 4 tane var. Nerede?
Ne bileyim.
Öldü mü?
Aa üstte, üstte, üstü kır. Üstü kırmış.
Ha gidiyor gidiyor. Gidiyorlar, adamlar geldi. Lan durun. Şey var bende. Oha adam çok güçlü.
Şey yapacağım, şey yapacağım. Arkadaşlar görünmezlik yaptım. Sen hemen görünmezlik al. Öldün mü?
Ben GG.
Arkadaşlar görünmezlik alamıyorum. Adamlar geliyor çabuk.
Ha kırdı adam, kırdı.
Son anda vurdum ona.
Vurdum vurdum vurdum, öldüm.
Ben de son anda vurdum. Kapat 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 önünü kapat. Düş aşağı, düş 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 düş. 4 tane emerald'ım var ya, çok pis vuruyor. Hayır öldüm öldüm öldüm. Çabuk doğ. Arkadaşlar efsane kapışma. Ha, kırıldık. Elmaslarımı ver. Aa, emerald'ım burada.
Kaçıyorum ben.
Bak kırdım. Aa, ölüyorum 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 ölüyorum.
Kaçıyorum lan.
<laughs> Az arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Bir kalbim var. Bir kalbim var. Öleceğim. Neredesin? Ha, adam geliyor, adam geliyor.
Benim orada mı?
Yok bana geliyor. Sen neredesin? Geliyorum sana.
Yeşili kırmaya gidiyorum ben de.
Arkadaşlar peşimde adam.
Ben de adamın peşindeyim.
Aa, mavilerin base'ine gidecektim, gitmeyeceğim. Yeşille kırmızılara gideceğim arkadaşlar, koş. Koş.
Peşimde biri var mı?
Benim peşimde var arkadaşlar. Elmas setli ve sanırım öleceğiz. Arkadaşlar kaçıyorum.
Oha, diamond pickaxe gerekiyor diyor.
Aa, öldüm arkadaşlar ya.
Oha.
İzlemek. Sen de öleceksin sanırım. Onların base'inde misin? Evet gördüm seni. Kırmaya çalış, kırmaya çalış.
Yataklarını bulamıyorum.
<laughs>
Bura nere?
Sağa dön. Heh, orada kır arayı. Kır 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 kır.
Lan her yeri şey yapmışlar.
Ha geldi adam, kaç. Kaç. Adam arkanda.
Görüyorum.
Adam seninle dalga geçiyor. <laughs> Öldür onu, öldür.
Ben de onunla da
Onda emerald vardır kesin. Ha orada da adam var. Ha öldüm.
Hayır, ölmem ben.
<laughs> Çektin gaydi. <laughs>
Ben ölmem kolay kolay.
Gelmiyor peşinden.
Gelsene gelsene gelsene.
Ha.
Ne oldu?
Ha elmas kılıçla kırmaya çalışıyor arkadaşlar.
Ağzına kırarım ağzına.
Öldük arkadaşlar. Bu tarz videolar için kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Ve bay bay.